Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve bölümle ilgili haberler yayınlamaya devam ediyoruz. Setten gelen bir bilgiye göre Pelin yeniden taksiyle Yalı'ya gelmiş ve anlaşılan bu sefer Ferit de engel olmayacak ve Ferit de Pelin'in Yalı'ya gelmesini istiyor. Ve Yalı'da çekimler de devam ediyor. İşte sizler için bugünkü Yalı setinden gelen kamera arkası paylaşımları bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.